Ligin on üçüncü haftasında oynanan ve şampiyonluk yarışını yakından ilgilendiren maçta lider Al Nassr, deplasmanda Al Ahli ile karşı karşıya geldi. Al Ahli, Ivan Toney'nin yedi ve yirminci dakikalarda attığı gollerle iki ila sıfır öne geçerken Al Nassr, Abdulelah Al-Amri'nin otuz bir ve kırk dört dakikalardaki golleriyle iki ila iki eşitliği yakaladı ve ilk yarıda bu skorla tamamlandı. Maçın elli beşinci dakikasında Al Ahli'de forma giyen milli futbolcu Merih Demiral, attığı kafa golüyle takımını üç ila iki öne geçirdi ve müsabakada bu skorla sona erdi. Al Nassr takımında forma giyen Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo, maçın tamamında sahada yer aldı. Al Ahli'de Ali Majreşi doksan artı altı N C, Al Nassr'da ise Nawaf Boushal doksan artı dokuzuncu dakikada kırmızı kart gördü. Bu sonuçla Al Nassr, otuz bir puanda kaldı. Al Ahli ise puanını yirmi beşe yükseltti.